Uzun zamandır gündemde olan ve çok tartışılan dijital euroya geçişle ilgili Avrupa Merkez Bankası sonunda yeşil ışık yaktı. Yaklaşık iki yıldır Avrupa Merkez Bankası dijital euroya geçişle ilgili planlar yapıyor ve bununla ilgili ilk ciddi adımın Kasım iki bin yirmi üçten itibaren atılacağı belirtildi. Buna göre Kasım iki bin yirmi üçten itibaren tam iki yıl sürecek bir hazırlık aşamasına geçileceği duyuruldu. Avrupa Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada dijital euronun basılmış paraların yanında tamamlayıcı bir görevi olacağı vurgulandı. Yani basılmış paralar yine ödeme şekli olarak kullanılmaya devam edecek. Dijital euro da burada isteyenler için bir alternatif olacak. Cep telefonlarına yüklenecek bir uygulama üzerinden dijital euro ile ödeme yapılabilecek. İnternet bağlantısı olmadan da ödeme yapılabileceği açıklandı. Dijital euroya geçişle ilgili teknik altyapıların oluşturulmasının ise yaklaşık beş yıl süreceği tahmin ediliyor. Avrupa Merkez Bankası dijital euronun büyük kolaylıklar getireceği ve devletlerin bu şekilde mali suçlarla daha iyi mücadele edebileceği görüşünde. Birçok kişi ise dijital euronun devletlere daha fazla kontrol imkanı tanıyacağını ve insanları daha fazla köleleştireceğini düşünüyor. Kimileri de dijital euroya geçilirse devletin kontrol edemediği kripto paraların daha fazla kullanılacağını düşünüyor. Peki sizce de dijital euroya geçilmeli mi yoksa bu sistem faydadan çok zarar mı getirecek?